Hadi beyler. Ne oldu be? Hadi beyler. Ya of. Hadi ya. Ya hocam hadi ya. Hepimiz silelim. Hadi beyler. Bu set bizim. Ya hadi ya. Hadi ya. Çocuklar soğudu. Hadi hocam. Hadi hoca ya. File! Bravo! Hadi beyler. Hadi Eren. Hey, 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 hey. Bravo. Hadi beyler. Hadi beyler canlanın. Hadi. File!
File! Bravo Eren! İşte bu! Bravo Efe! Hadi Arda! Hey, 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 hey! Hop, güm! Bravo! İşte bu! Hey, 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 hey! Hop, güm! İşte bu! Bravo! Bravo! Bravo Efe! Hadi takım, bravo! Hey, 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 hey! Hadi Arda, yapıştır! Hop! Güm! Bravo! Arda! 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 Güm! Bravo be! Bravo Efe! Bravo! Bravo Kerem! İşte bu! Ey, helal be! Bravo Eren! Yapıştır! Bravo beyler, bravo! Haydi beyler! File! Bravo Kerem! Yapıştır be! İşte bu! Bravo! Hadi beyler! Hey! Bravo beyler! Haydi ya ya! Efe sen biliyorsun hadi! Efe! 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 Bravo!
Hey! Daha neler, daha neler. <laughs> Efe daha neler. Efe! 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 Hadi beyler, bravo! Bravo Arda! Yapıştır! İşte bu beyler! Hey! İşte bu! Efe! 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 Hop! Güm! Olsun beyler, olsun hadi! Efe! Haydi beyler, canlanın! File! Bravo! İşte bu! İşte bu beyler! Haydi Sarp! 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 Hey! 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 Haydi Sarp! Hey! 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 Bravo! İşte bu! Hey! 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 Hop! Bravo! İşte bu beyler, hadi! Bravo Eren! Olsun beyler, haydi! File! Bravo! Bravo be! İşte bu! Hey! Haydi beyler! Hey! Kalk!
Furkan! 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 Hop! Bravo be! Hadi! Bravo Sarp! Yapıştır be! İşte bu! Haydi beyler! Bravo Kerem! İşte bu! İşte bu! Hadi beyler! İşte bu! Bravo! Gönder Sarp! Hadi beyler! Hey! Beyler bu set bizim! Bravo! Furkan! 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 Bravo! Hadi beyler! Bravo be! Yapıştır! Bravo beyler! Haydi beyler! Canlı! File! Bravo! Bravo! Bravo Eren! Hadi Arda! Kapat! İşte bu beyler! <coughs> Bravo Furkan! Yapıştır be! İşte bu! Bravo! Bravo beyler! Bu set bizim! Haydi ya! Ya ya! Ya ya! Ya ya! Bravo! Doldu mu? Bravo beyler! Bu set bizim! File! Filede top var. Eren! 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 Hadi be! Bravo! Bravo! Yapıştır! Helal! Hey!
Eren. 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 Bravo. İşte bu be. Bravo Furkan. Yapıştır. İşte bu. Bu set bizim. Hadi Eren. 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 Bravo. Haydi beyler. Ah. Olsun, bravo Furkan, bravo. Haydi beyler. Bu set bizim. Filede top var. File. Hey, hey. Bravo. Haydi beyler, canlanın. Bu set bizim. Hey. File. Bravo Kerem. Hadi Furkan. İşte bu. İşte bu Furkan. Efe. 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 Bravo. Haydi beyler. Bravo Eren. Yapıştır. Ah. Bravo beyler. Haydi. Moral bozmak yok. Haydi beyler. Atamıyor. Bravo. Yapıştır be. Hey.
Hey! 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 Bravo! Bravo beyler! Bravo! Hey! İşte bu beyler! Bu set bizim! Hey! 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 İşte bu beyler! Hey! Haydi sar! Yapıştır! Hey! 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 İşte bu be! Beyler! Hey! Hey! Bu set bizim, haydi! Hey! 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 Haydi beyler! Bu set bizim! Haydi Sarp! Yapıştır! Hey! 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 Haydi beyler! Haydi beyler! Bu set bizim! Hey! File! Bravo! Bravo Sarp! Hadi aya! Haydi beyler! Bravo! İşte bu beyler! Hey! Bravo beyler! Hey! İşte bu! Beyler! Son iki, son iki. Son iki, son iki. Son iki, son iki. Son iki, son iki. Hadi Furkan! Bravo! Hadi Eren, yapıştır be! Hey!
Set, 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 set. Hop. Güm. Bravo! İşte bu be! Olsun beyler, haydi! Bu, bu seti kimse alamaz bizim. File! İşte bu!